Öncelikle ilacın tek satın alınması gereken yer eczanedir. Eczane dışındaki özellikle internet veya farklı mecralardan ilacın alınmaması gerekiyor. İlaçların eczanelerde satıldığı zaman bir ilaç takip sistemi vardır. Eczanelerde satılan hiçbir ilacın sahte olmadığının garantisidir. Çünkü ilaç takip sistemi dünyada eşi benzeri olmayan bir sistemdir. İlacın ta yapım aşamasından son alıcısına kadar bütün aşamaların kontrol edildiği bir sistemdir. Ama bilindiği gibi her meslekte veya her iş dalında sahtecilik olduğu gibi bazen ilaçta da sahtecilik oluyor. Ama şunu dikkate almalarını istiyorum sayın vatandaşlarım. İlaçtaki en ufak bir yanlış sonu ölümle veya farklı kazalarla bitebilecek bir olaylar silsilesine doğru gider. Bu anlamda sahte ilacın önlenmesiyle ilgili bizlerin yapabileceği organize şube ile veya İl Sağlık Müdürlükleriyle rutin bize gelecek ihbarlar üzerindeki denetimler üzerinde yapılmamız gerekiyor. Yoksa biz bir ilacın sahte olup olmadığını ancak yakalandıktan sonra anlayabiliriz. Diğer aşamalarda bilgimiz, hükmümüz yoksa çok da müdahale edemeyiz.
Denetimler sonucu farkına varabiliyorsunuz.
Denetimler sonucu. Tabii İl Sağlık Müdürlüğü'nün Eczacılık Şube Müdürü vardır. Bunlar çok ciddi bir yapılanması vardır. Bunlar da iyi çalışıyorlar. Bunlara ihbarlar geldiği zaman buluyorlar. Tabii Diyarbakır merkezli bu tür şeylerin olma şansı yoktur. Niye yoktur? Çünkü Diyarbakır'ın ölçeği bu tür sahte ilaçların ana gitmez yeri yurt dışıdır. Yurt dışına çok fazla sahte ilaç üretimi ve satımı olacağını düşünmüyoruz. Neden? Çünkü Türkiye dünyada en ucuz ilacı satan ülkelerinden biridir. Hal böyleyken bunun sahtesini veya kaçağını yapıp iç piyasaya sürmenin bir mantığı yoktur. Ama Türkiye'deki ilaç fiyat kararnamesinden dolayı ilaç kurunun veya fiyatının düşük olmasından dolayı bundan fırsat bilip yurt dışına Türkiye üzerinden satmaya çalışan belli çeteler vardır.